Yeni gelen güncelleme ile oyunda zombi modu eklenmiş oldu. Ben de sizlere bu modun nasıl işlediğinden bahsedeceğim. Öncelikle mod Ekim'in 23'ünden Kasım'ın 13'üne kadar duracak. Yani kalıcı değil. Thor, Blade, Magik, Jeff ve Punisher olmak üzere toplam 5 karakterden birini seçip oyuna atlıyoruz. Karakter seçme sınırı yok, yani aynı anda iki karakter takımda olabilir. Ben ilk olarak Thor, sonra da Magik ile oynadım. Oyunun temel amacı belirlenen bir bölgede olan zombileri öldürmek ve böylece para kazanarak karakterleri güçlendirmeler almak. Kimi güçlendirmeler can, hasar ve hız gibi istatistikleri arttırırken kimileri ise yeteneği saldırı alanı ve büyüklüğü gibi görsel olarak da değiştiriyor. Belli bir kısmı ilerleyip ilk olarak kule savunması yapıyoruz. Çok zor değil, düşmanlar bazen sizi takip ettiği için onları alandan uzaklaştırabiliyorsunuz. Ardından Namor boss savaşı var. Kendisi sürekli ahtapot fırlatıp ulti atıyor. Mekaniksel olarak bir yetenek istemiyor yine. Sonra biraz da zombi kestikten sonra Scarlet Witch boss savaşına geliyoruz. Alan daha büyük olduğu için savaşta daha eğlenceli geçti. Ama Namor'dan daha kolaydı çünkü tek hedefiniz Scarlet'ın kendisi. Namor gibi etrafta size hasar veren ahtapotlar yok. Ha, eminim fragmandaki gibi ileri seviyelerde daha fazla düşmanlarla kapışırız. Ama ben bu videoyu hazırlarken sadece normal ve zor modu oynadım. Diğer modları açmak için de önceki zorluğu bitirmeniz gerekiyor, unutmayın. Scarlet belli bir canı düştükten sonra ulti formuna geçiyor. Bu sırada azaltılmış hasar alıyor. Eğer canı yeteri kadar az değilse siz onu öldüremeden ulti atıp size tek atacaktır. Bu durumda ise etrafında çıkan taşları takip edin. Bunları kolayca kırarak ultisine engel olabilirsiniz. Oyunda level atladıkça karakterinizi istatistiksel olarak güçlendirme alabilirsiniz. Belli levellerde de karakterin direkt yeteneklerini değiştiren yetenek alabilirsiniz. Ben Magik'in sürekli ulti formunda kalmasını sağlayan özelliği aldım mesela. Yeni mod temiz bir hava getirmiş olsa da bazı iyileştirmelere ihtiyacı var tabii ki. Benim en büyük şikayetim mesela bu şişenin olmaması. Üstünüze akın akın gelen zombilerden arada kalan cesetleri görmeden bir şey vurduğunu dahi anlamayacağım çünkü. Oyun bozan bir sıkıntı değil ama yine de atmosferi düşürüyor. Ve böylece size yeni gelen zombi modunu aşağı yukarı anlatmış oldum. Ben bu modu öğrenmeye çalışırken size yeni gelen diğer içeriklerden de bahsedeyim. Öncelikle Black Widow'un bedava kostümünü aldığımız bir zar etkinliği vardı hatırlarsanız. Aynısı tekrardan geldi. Bu seferki ödül ise Blade'in kostümü. Ben bu kostüm için para biriktirmişim bile, bedava yapmaları aşırı şaşırttı. Bir de Penny için de sonunda efsanevi kostüm eklendi. Bu kostümü de etkinliğin premium haline alarak elde edebilirsiniz. Ayrıca Namor'un da efsanevi kostümü duyuruldu. Sizlere her ikisinin oynanışını göstereyim.
You know what to do, spiders. It's spider time!
I summon the seas! Denizens of the deep! Imperius Rex!
Böylece videonun sonuna geldik. Yeni içerikler hakkındaki düşünceleriniz neler, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Video hoşunuza gittiyse bana abone olarak da destek olabilirsiniz. Belki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.